Cansu ve Caner'in dünyasından hayırlı günler diliyorum canım Türkiye'm. Herkese selamun aleyküm. Allah'ın nuru rahmeti üzerinize olsun. Nasılsınız canlar? Çok şükür bin şükür bizler iyiyiz. Ee, bugün ben yollardayım. Nereye gidiyorum? Ben bugün halk eğitime gidiyorum. Ee, yeni kurs açtım elhamdülillah. Ee, kursumun yeni öğrencilerim geldi. Onlara hemen kayda gidiyorum. Normalde biz kurs açtığımız zaman bizim üç gün, beş gün ya da böyle bir on gün kadar e, öğrenci girme hakkımız oluyor. Hani giren giriyor, çıkan çıkıyor, böyle bir beş gün, on gün içerisinde zaten öğrenci oturuyor. O yönden şimdi kayda gidiyorum. Tekrar bir öğrenci kaydı yapacağım. Cansu yollarda yola devam ediyorum. Evet canlar, şu anda yola devam ediyoruz. Hava biraz soğuk Gaziantep'te. Ee, ben de biraz hasta oldum. Sesim gitti. Daha doğrusu yorgunluktan terle soğuk, terle soğuk. O şekilde sesim gitti yine. Sunumumuz çok güzel geçti. Herkes çok beğendi. Halk eğitim müdürlerim, e, aynı zamanda öğrencilerimiz, tesisteki öğretmenlerimiz, tesis müdürlerimiz, herkes çok beğendi sunumumuzu. Sunumum çok güzel geçti elhamdülillah diyorum. Gerçekten beklediğimden daha da güzel geçti. Herkes böyle çok tebrik etti. Hani biz uzun zamandır böyle değişik bir ortam görmemiştik. Böyle güzel bir sohbet görmemiştik. Aa, biz bunları bilmiyorduk. Bize bunları öğrettiniz dendi. Çünkü hani oradaki sunum yapmamızdaki amaç bizim hani insanlara bir şeyler öğretebilmekti. Ee, mesela siz çocuklarınızla otur, konuşurken nasıl konuşuyorsunuz? Ben çok merak ediyorum. Ben iki dizimi kırıp konuşuyorum Kaan'la ya da Caner'le. E neden? Çünkü göz teması kurmamız gerekiyor. Göz teması kurmazsanız hiçbir şekilde e, çocuğunuzla bağlantı kuramazsınız. Hatta e, bir öğrencim, e, öğrencimin kızı dedesine diyormuş ki, dede benim boyuma eğil diyormuş. Benim boyuma eğil diyormuş. <laughs> Yani bu demek istiyor ki çocuk dede hani gözlerini göz teması kurmak istediği için dede benim gibi. Hani benim boyuma in demeye getiriyor. Aynen, temas, göz teması çok önemlidir insanlarla konuşurken beden dili açısından. Ee, ve ben mesela çocuklarım çok sinirlendiği zaman direkt ellerini tutarım. Ellerini tutarım ki hani onlara hemen enerji vermek için. Hani sakinleşmeleri için. Tamam, benimkiler biraz <laughs> afacan olabilirler ama olsun yine de. Elhamdülillah diyorum. Sakinleştirmek için yani hem sarılırım çocuklarıma, hem ellerini tutarım. Çok da faydasını görmüşümdür bu taktiğin. Mesela Caner'e ben yeni taktik öğrettim. Yani yeni derken çok önce öğretmiştim Caner'e.
Ee, Caner işte şey diyor, anne diyor çok sinirlendiğim, hatta e, şeydeki Caner'in öğretmeni de çok hoşuna gitmiş. Caner sinirlendiği zaman anne diyor, sen hani bana öğrettiğin var ya hani diyafram nefesi diyor. Onu da öğrenmiş, aferin oğluma dedim. E, burundan nefes alıp ağızdan veriyoruz. Yani burundan nefes çek, ağızdan ver. Bu diyafram nefesidir. Anne diyor bu nefes al, alıp nefes veriyorum. Diyafram nefesi ve alıp alıp veriyorum diyor. Aferin oğlum dedim. Geçen gün hatta sinirlenmiş yine bir arkadaşıyla okulda. Bunda şey görmüş. Rehber servisindeki öğretmen görmüş. Ay dedi Caner dedi, e, hocam siz dedi ne öğretmenisiniz dedi bana. Dedim hocam ben satış pazarlama öğretmeniyim ama benim işim insanlar. Özellikle kişisel gelişim eğitimleri de veriyorum ben dedim. Hocam ya dedi, e, o Caner dedi geçen gün dedi sinirlenmiş dedi. Ellerini açıp kapatıp bir nefes alıp nefes veriyormuş. İki nefes alıp nefes veriyormuş. Ay bir hoşuma gitti ki hocam dedi. Ne kadar güzel şeyler, güzel şeyler öğretmişsiniz dedi. Dedim evet elhamdülillah. Evladıma hani e, ne öğretsem bir kelime bile benim için bir kârdır. Bu arada arkadaşlar şuradan bir eczaneden bir Vicks alacağım. Hemen eczane de burada karşıda. Şurada. Hemen bir beş dakika sonra tekrar dönüş yapacağım. Evet canlar, şu anda ben bir Vicks aldım boğazım için. Şöyle göstereyim size. Hani e, bir Vicks dersiniz ama normalde ben bunu on beş T L falan alıyordum. Şimdi yirmi üç T L olmuş. Yani Allah hepimizin yardımcısı olsun. on beş T L aldığımız bir ürün şu anda yani üzerine sekiz T L gibi fark gelmiş. E, ben Vicks'i çok e, çocuklarım mesela öksürdükleri zaman ayaklarının altına sürerim. Kulak memelerini sürerim. E, boğazlarına ve iki göğüs arasına rahatlıkla sürerim ve tavsiye ederim. E, çok iyi geliyor. Çok rahatlatıyor çocuklarımı. Ben de kendim özellikle ses için kullanıyorum. Hani kendim boğazıma sürüyorum. E, ayaklarımın altına sürüyorum öksürüğüm için. Ya da göğüs kafesime sürüyorum. Ben faydasını çok gördüm. Vicks'in size de tavsiye ederim. Şöyle göstereyim. Ben bu markayı kullanıyorum. Bundan da memnunum. Şimdi yola devam edelim Allah'ın izniyle. Bugünlerde hava gerçekten soğuk Gaziantep'te ve kuru bir hava var. Sisli bir hava var. Son üç dört gündür çok sisli geçiyor hava. Yani karın belirtileri artık diyebiliriz. Bu arada on beş tatil geliyor. Hani çocuklar evde olacak. Benimkiler. Hani bizde halk eğitimde şey yoktur. E, tatil yoktur. Biz tatilde çalışırız. Biz devamdır.
Ama on bir tatilde Caner ve Kaan tatil olacak. Hani büyük bir ihtimal Kaan'ı yanımda götüreceğim. Caner'i nasıl yapacağım bilmiyorum. Ya da oradaki bir kursa mı yazdırırım artık? <laughs> Resim kursuna mı gönderirim? Ne yaparım Caner'i o şekilde düşünüyorum. Bakalım ya. on bir tatilde herkesin <laughs> bir yandan anneler seviniyor. Aa, çocuk tatil olacak, rahat gezmeye gideceğiz diyorlar. Bir yandan da böyle karaya, kanayan bir yara gibi ya tatil oldu, çocuklar evde, nasıl yapsak nasıl etsek diyorlar. Şimdi öğrencilerim benim diyor ki hocam diyor hani on bir saat olmasına seviniyorum diyor, daha rahat kaygısız gezmeye gidip geleceğim diyor. E dedim ama ben ondan hocam üzülüyorum diyor. Neden dedim. E hocam diyor çocuklardan diyor gezmeye gidemiyorsun ki diyor. Hani birisini alırsan birisini evde bırakıyorum diyor. Yoksa hocam benim için sıkıntı oluyor diyor. Ya dedim biz insanoğluyuz gerçekten. Yani doyum bilmeyiz. Hani biz illa hep fazlasını isteriz. Her şeyin en güzelini isteriz. Ya bizim yaratılışımızda var bu. Bugün de buradan gideyim istedim. Bizim de buraya Bülent Börek açılmıştı. Şöyle göstereyim. Bülent Börek'in böreğini yediniz mi bilmiyorum ama ben yedim, çok güzeldi. Yani benim de dedikleri hani su böreği var ya <laughs> ona asla değişmem. Çünkü Bülent Börek'in böreği çok güzeldi. Bu arada da şöyle Bülent Börek reklamını yapıyorum senin. Kaan diyor ki arabaya bindiğimizde anne diyor benim uykum geldi diyor. Ben arabada uyuyabilir miyim dedi. Tamam anneciğim uyursun dedim. Kaan arabaya bindiğimiz andan itibaren hemen arkada onun çantası var. Kaan'ı yatırıyorum. Şöyle göstereyim. Üzerine de örtüsünü battaniye indirmişim aşağıya. Üzerine de battaniyesini örtüyorum. Orada Kaan mışıl mışıl uyuyor. Yani hani diyoruz ya biz araba bir kadına muhakkak lazım. Otobüste olsan büyük sıkıntı. Ama kendi araban olduğu için rahatsın. Çocuğun arkada oturabilir, uyuyabilir. Sana kalmış bir şey. Caner şu anda okulda, Caner'in ek dersi var. Öğretmenden rica ettim. Hocam ben bir halk eğitim öğrenci kaydına gidiyorum dedim.
Normalde Caner'i saat iki buçuğa kadar bekliyorum evde. Caner geliyor. Ondan sonra hani Caner'in öğlen yemeğini yedirip ondan sonra çıkıyordum. Caner bugün gelmedi eve. Ee, kendine normalde beslenme fazla koyuyorum. Yani beslenmesi varmış, gelmedi eve. Ben de o zaman dedim oğlum ben hemen annem halk eğitime gideyim geleyim, birkaç öğrenci girmem lazım dedim. Sağ olsun tamam anneciğim dedi. Caner okulda. Onun hemen okul çıkışına Allah'ın izniyle yetişeceğim bir saate kadar. Bu arada Kaan'ın devresi değişiyor. Acaba nasıl yapacağım, nasıl edeceğim hiç bilmiyorum. Onu böyle düşünüyorum. Rabbim diyorum sana ayarla, sen düzenle, sen tertiple. Kaan normalde öğrenci oldu şu anda. Hani yirmi bir Ocak'ta e, bunlar on beş tatile girecekler. Ondan dolayı hani, e, devre normalde Caner'in zamanında tek devreydi. Şimdi çift devre olmuş. Hem sabahçı hem öğrenci yapmışlar. Yani bir devre sabahçısın, bir devre öğrencisin. E, Kaan'ın da öğretmenini çok seviyor Kaan. Kaan öğretmenden ayırmak istemiyorum. Yani böyle nasıl yapacağım bilmiyorum. Volkan'ı, Volkan'ı konuşuyorum diyorum. Doluya koyuyorum, dolmuyor, boşa koyuyorum, boşalmıyor. Nasıl yapacağız biz bu çocuğu diyorum. Benim çünkü sabah vakti kurslarım. E, Kaan'ı da kendi tesisime götürdüğüm zaman Kaan bazen duruyor, bazen durmuyor. Ben ders anlatıyorum. E, benim sürekli konuşmalı olan bir ders olduğu için de görsel geçiyor benimkiler. Ondan Kaan durmuyor, konuşmak istiyor, gezmek istiyor. Sıkıntı oluyor benim için. Dedim artık nasıl yapacağız ben de bilmiyorum. Yani şu anda birkaç daha farklı okuldu, kreşti. Ee, bunları araştırmaya başladım. Ve fiyatlar uçmuş vaziyette. İnanın e, yani kreş fiyatları mı dersiniz, okul fiyatları mı dersiniz? Allah'ım ya Rabbim, ev fiyatları mı dersiniz? Demin eczaneden bir Vicks aldım, on beş T L'ye aldım, Vicks'i yirmi üç T L'ye aldım. Hani bunu mu dersiniz? Ya bilmiyorum, Allah sonumuzu hayır eylesin inşallah. Her şey o kadar e, yükselmiş vaziyette ki. Allah sonumuzu hayır eylesin. Tabii olumsuz düşünmemek lazım. Ama maalesef düşünüyoruz. Hayat bizi düşündürüyor. <laughs> Ne kadar olumlu düşünelim, ne kadar polyanlacı olmaya çalışalım desek de e, gerçeklerle yüz yüze geldiğimiz zaman olmuyor. Ya bir tane şey araştırdım Caner, e, Kaan için. E, böyle yarım gün gidebileceği bir kurs araştırdım. Şu anda kurs için yedi yüz T L diyorlar yarım gün. Artı dört yüz T L servis parası. Ama e, şu anki fiyat buymuş. Yani sabit bir fiyat değilmiş. bin yüze geliyor.
Bakacağız artık duruma ya. Nasıl yapacağız ben de bilmiyorum ama bakacağım duruma. Hani keşke akıllı olsa da benim tesisimdeki şeyde olsa diyeceğim. <laughs> Burada. Buyurun polis bey.
Kullanımı nasıl?
Mükemmel video çekiyorum şu an. Sizi alabilir miyim?
He?
Sizi alabilir miyim? Bir el sallar mısınız?
Aa, yok biz almadık.
Tamam oldu. Kullanımı çok güzel.
Ee, kaç aldın?
Ben bu arabayı kırk sekiz buçuğa aldım. kırk sekiz buçuğa aldım. Şu anda bu araba yüz beş bin.
Ne diyorsun ya?
Elektrikli. Evet ya.
Ne zaman aldın?
sekiz ay önce aldım ben.
Ee, sekiz ay önce.
Evet.
Buna plaka falan gerekmiyor mu?
Ya şu anda ucu açık. Ama ben de her şeyi hazırladım. Her şeyimi çıkardım. Her şeyimi hazırladım.
Elektrikli.
Evet, elektrikli. Arkada iki kişi oturuyor. İki yetişkin oturabiliyor. Evet evet. <laughs> Şu anda polisler sivil aracın içerisinde beni durdurup soru sordular. Çekeyim mi sizi diyorum. Polis oldukları için kamerayı çeviremedim haliyle. Camı kapatmam lazım. Ciddi bir rüzgar geliyor. Kaan arka duyuyor. Hasta olsun istemiyorum. Yani insanlar bazen şey diyordu bana. Ya sen bu arabaya bu kadar niye para verdin? Bunun yerine daha farklı araba alabilirdin. Ha evet alabilirdim. Ama şu anda benzin fiyatları uçmuş vaziyette. Uçmuş vaziyette. Ben şu anda e, tamam bana da zam geldi. Elektri-, elektriğe de zam geldi ama ben şu anda Allah'ın izniyle e, beş T L yakıyor yani. altmış kilometre şu anda beş T L yakıyor. Bundan memnunum. Tabii kışın benim kilometrem düşüyor. Şimdi onu da söylemek gerekiyor. Evet, kışın otuz beş kilometre gidebiliyorum ben ama Volkan kırk kilometre gidiyor. Sürüşten sürüşe çok fark ediyor arkadaşlar. Ben hemen şu bir camımı şöyle yaptım. Camımı kapatayım. Yani insanlar bu şekilde yolda durdurup soru soruyorlar. Bir de şey yapıyorlar ya, yol gerçekten mi ya? Bu araba bu fiyat mı oldu ya? İnanamıyorlar. Ya tabii ki oldu. Niye olmasın? Her şey iki katı oldu. Bir grubun fiyatı almış başını gidiyor. Bin küsuratlarda en son bin üç yüz on beş T L mi? Neydi? Öyle bir şeydi. Hani ne oldu bilmiyorum şu anda ama Allah hepimizin yar ve yardımcısı olsun diyorum. Aracımdan memnunum. Herkese tavsiye ederim. Benim ayağımı yerden kesiyor. Kışın soğuktan, yazın sıcaktan koruyor. Isıtıcım var kışın üşüdüğüm zaman açmak için. Yazın da klimam var ve camlarım ve sunroofum var. Yazın da hani soğukluk e, camlar ve sunroof'tan daha fazla geldiği için hiç yazın bile so-, şey, e, soğutucuyu açmıyorum. Gerek kalmıyor.
İnsanlar tabii benim arabamı gördüğü zaman ilk başta böyle ya nasıl güzel bir araba, ne yaptın, ne kadar aldın falan deyip fiyatı söyleyince ya bunu niye bu kadar para, ya niye para verdim ben buna? Çünkü arkadaşlar şu anda geleceğin arabası elektrikli araçlar. Dizel ve e, benzin çok ciddi bir şekilde artmış. E, insanlar artık ödeme güçlüğü çekiyor. Bir yerden bir yere giderken her şeyi düşünüyorlar ama ben elhamdülillah düşünmüyorum. Sadece beş T L, yani ben, ben ilk aldığımda bundan sekiz ay önce iki T L'ye şarj ediyordum. Kışın içerisinde hani e, üç buçuk oldu, üç, üç buçuk oldu. Şu anda yeni gelen Ocak ayındaki gelen zamlarla da beş T L yakıyorum. Ha memnun musun? Evet memnunum ve herkese tavsiye ederim. Bugün de benden bu kadar olsun diyorum. Bol sohbetli güzel bir gezme oldu. Kanalımda kalın. Cansu ve Caner'in Dünyası'na abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi ihmal etmeyin. Allah'a emanetsin canım Türkiye'm. Görüşmek üzere diyorum.